Ben giderken dedim sana de helalleşeyim öyle gideyim. Sen Tabii. kanal üstten gelmişsin müdürüm bilemedim kusurumuza baktınız. Vallahi Kütahyalı değil hiç biz <laughs> <laughs> dedi. Afyonluymuş. E, Afyonlu bey hani rahatsız mı oldun? Yok. <laughs> İyi e, o zaman sıkıntı yok. Sen Ahmet babayı nereden buldun? Kütahya'nın medarik tane bulmuş ya? Bizim Kütahya temsilcimiz. Evet bizim dostumuz biz de baba gelmiş dostumuz. Gelmişken dedik ki İsmail abi ziyaret edelim. Allah razı olsun biz Yakup Bey'le beraber bu yükü beraber taşıyoruz işte. Bizim nacizane size Afyon'dan e, küçük bir hediyemiz var. Tamam. E, Patronun ereğini biliyor musunuz? Amına kodumun çocuğu. Anan gelsin. Amına kodumun oğlu. Şimdi geldim buraya. Anan kodumun çocuğu. Anan kodumun çocuğu. Anan Anamı Oğlum sal yayın Ne yapıyorsun amına yapadın sen? Abi tam buraya mu can orada geldik diye. Ne yapıyorsun amına yapadın mı? Şöyle amına kurma. Ne yapıyorsun amca? <laughs> Can Can mı ya, yani Biz söylüyoruz ya. Kusurumuzu bakmamız. Ya, ya, şey değil. Şimdi abi, e, gerçi biz buraları buraları dipleyeceğiz de. Bununla ilgili tedavi olmayı düşünmedin mi? Tedavi olmayı düşündük de e, doktor tedavi etmiyor. Şimdi biz askeriye de çalışıyoruz 16 yıldır. Peki nereden başladı böyle şeftaliden? Anandan başladı. Aman abodum. Nasıl oldu ne bileyim ben aman Adını sormadan söylesen bana nasıl ki? Ne denk geldi la bu seferde? Benim hastam bana mi? ki? Aman Dur aman abodum. Güzel bir işte. <laughs> <laughs> şimdi abi ne var bana? Şimdi <laughs> Sonra ne misken tamam neyse amına koyduğum. Sonra sıkıştım amına koyduğum. Abi ben yok elime verdin ya <laughs> elimdeydi amına <laughs> <laughs> Şimdi <gülüyor> bununla ilgili bir seni tedavi ettirelim. Ettirem İster tabii. İsterim de beni de böyle seviyorlar ya. Bizde biz de zaten onun için geldik. Kızıyorsun değil mi? Kızmam ben. Kızsam olmaz zaten. Şimdi adam böyle çiçeğin pazarlığını yapmıyor ki ananız ki. Ne parayı diyorum al abi diyor. Şimdi ama güzel bir reklam ama ya. Tabii canım ben. Şimdi bizim kalbimizde kötü bir şey yok. Kimseye ben evim, ben söylemem evimde. Ortağım ananız ki ama. Amına kodum. bu mantarlı Adam böyle sana dokun, dokundu, He. dokundu. Böyle dokunduğu zaman ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne Nasıl tedavi ettireceğim? Afyon'dan arayıp duruyorlar ya biz seni tedavi ettiren ee, diye <laughs> de. E hiç... Neye ne durum böyle? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oyundan mı geldin ananı sikeyim? Nasıl tedavi ettireceğim? Sen ne istiyorsun gülüm? Amelak <laughs> Böyle gelenler de küfür <köprü> ediyor mu? Hayır <laughs> diyoruz ananı sikeyim. Abi tamam yoruldum amelak odum. Hey, tamam. peki, peki. peki. Güzelce sor. G gerçekten. Böyle çok zorlandığın da oluyor Tabii mu? Tabii bayıldığım oluyor. Oluyor. Tabii tıkanıyorum çünkü vücut kendi istenen bir şey böyle olduğu için. Düşündüm, düşündüm gittim deli zannettiler. Ben deliler deli <laughs> içine kapattılar. Çalgıcı garısı bilmez. Ben deli miyim hocam çıkarın dedim. Delilerin içinde tek. Yok buradaki devlet hastanesinin. Ha ne dediler? E deli zannettiler. Burada kalacağım bir hafta. 10 gün bir sen dediler. Başka böyle böyle fizik tedavide ne bileyim böyle. Onunla alakası yok. Hayır hipnozdan falan bir alakası Peki, yok. da mı başladı bu çocukken? Yok çocukkenden var. Ben gezek gezerdim 25 sene evvel. Bayılırdın daha diyorlar. Şimdi esnaf sıkıştırıyor. Elimiz kim olur? Abi! <laughs> Adın ne Nurum ne? <laughs> Merhaba. Hamza. Hamza. Amına kodum. Adın da Hamza. Bu amına kodum insanları indireceğim. Böyle işte ya. Valla çok zor ama. Gerçekten. Çok zor. Tabii bununla yaşıyorum Peki, ben. Peki yenge bir şey demiyor mu? Demez mi yaz? Uzak duruyor. Ne yapsın? <gülüyor> o <gülüyor> o, o e evlenirken tembih ettim ben. Yakın adını fazla yaklaşma. Anında sen de yersin diye. <laughs> Demin görmedin mi Cancan'ın orada amına kodum. Hastaneden geldi. Seni yüzünden Allah. Çıkam <laughs> ben seni bilmiyordum ki. Ben de seni de bilmiyordum. Edelim. Çekim yapıyorsun. Kanal kırmış. Sen... Ne bilen amına kodum ne yapıyorsun? <laughs> <laughs> ne yapıyorsun ne kurcalıyorsun ne amına kodum? Oğlum amına koruma. Böyle çekim mi olur amına kodum? Ben yoruldum hastaneye gideceğim işim var ne diyeceksen çabuk değil mi? Seni tanıdım da Ben de çok memnun oldum. Oldu. Ya Sana problem bak, yok. Ama bizim sen bu... Sen üzdüysek özür dilerim. Hayır bizde kötü bir şey yok kalbimize de bir şey yok. Kimseye bilerek de şey yapmıyoruz ama bizim bu hastalığımız. Böyle de çiçek satıyorsun. Ama ama gerçekten çok güzel ya. Yani tabii insanlar bizi... Bazıları bazıları da bak, şaka kaldıramazlar mesela. Biz kaldırmayanlar işte biz şaka yapmıyoruz ki. Bizim şaka değil, bizim bu hayat gerçeğimiz. Ben böyle yaşıyorum, adam dört yandan üstüne paşa dostu fark etmiyor işte. Olmuna kodum. Yapma diyoruz, olmuna kodum. <laughs> ciddi ciddi konuşuyoruz ya işte. <laughs> Allah'a ekber ya. Evet. E, terpaket, Öyle, zaman, mıydı? Ne kaldı? Ben tutmuyorum ki zaten o yüzden. <laughs> bir şeye benzemiyor. Peki e, buradan Afyon'a, Kanal 3 izleyicilerine. Ananı sikeyim ee. Neden söylemek istiyorsun? <laughs> Allah'ın akıllı. Ne diyeyim ben onlara? Ee salla evet, kıymetini bileyim ben de Allah'a emanet olun. Şey, Hadi görüşürüz. <laughs> Şunu, Kapat lan. <laughs> bir soru soracağız. Ne sikerim ha? Telefon adın, adın neydi? Havuz vardı. <laughs>

Sen ne yaptın? Ne yaptın? Yaşı ne yaptın? Bir, ah, bir günlük başlamam. Ah, e sen aman, Ben senin yaşadığın gibi... <laughs> bir <de> istedim, <laughs> zaten, aman, maşır, şey o zaman Yeter Yeter galiba. Belki yete, sen bir hazırlıyorsun? <mas all> <laughs> bir tane <daha> <gülüyor> <gülüyor 5. 31, 31.

ちょっと待ってください。<laughs>